Önceki seslendirmemizde Newton'un Merkür probleminden bahsetmiştik. Hareket yasaları Merkür'ün sapmalı hareketini tam olarak açıklayamıyor ve ayrıca gezegenler arasındaki görünmez bağın ne olduğunu bir türlü idrak edemiyordu. Bu anlayamama durumu Einstein zamanına kadar devam etti. Einstein bin dokuz yüz beş yılında dört adet makale yazdı ve bunlar bilim dünyasının kucağına bomba gibi düştü. Yine de şunu söyleyeyim, gezegenler arasındaki görünmez bağın ne olduğunu bin dokuz yüz on beş yılına kadar Einstein da anlayamadı. Gizemi çözdüğünde ise Genel Görelilik isimli son bombasını patlatmıştı. Einstein özellikle iki konuda çok özel bir yere sahiptir. İlki maalesef atom bombasının yapılabilmesine imkan veren E eşittir M C kare formülü yani özel görelilik. Diğeri ise uzay zaman ve kütle çekimin ne olduğunu anlamamıza yarayan genel görelilik. Şu örneği sürekli duyarsınız. Sesin yayılabilmesi için maddesel bir ortama ihtiyaç vardır. Bunu hep hava olarak nitelendirirler ama aslında ses katı cisimlerde havadan çok daha iyi yayılır. Bu sebeple western sinemalarında tren raylarını dinleyen gangster kovboyları sıkça görebilirsiniz. Ses, dalgalar halinde bulunduğu ortama göre yayılır. En iyi ortam olarak sırasıyla katılarda, ardından sıvılarda ve en son gaz ortamında yani havada yayılır. Ve ses doğada ışıktan sonra en hızlı kabul edilen ikinci varlıktır. Sesin yayılması için az önce saydığımız bu katı, sıvı ya da gaz ortamlardan birine mutlaka ihtiyaç vardır. Uzay boşluğunda bu varlıklardan herhangi biri olmadığı için ses de yoktur. Daha doğrusu ses hareket edemez ve bir yere ulaşamaz. Bu arada belirtmekte fayda var. Ses, fizikçiler arasında maddesel ortamda etki tepki sonucu meydana gelen ortamsal rahatsızlık olarak kabul edilir. Peki ışık için de durum sizce aynı mı? Ses yayılmak için maddesel bir ortama ihtiyaç duyuyor. Peki ışık nasıl bir ortama ihtiyaç duyuyor? Ses dediğimiz şey aslında ortamda hareket eden atomların hareket ya da çeşitli frekanslardaki titreşimleri değil mi? Bu sebeple ses atomlardan oluşur demek pek de yanlış olmaz. Peki ışık için bu süreçler nasıl işliyor? Tarih boyunca ışığın doğasının ne olduğuyla alakalı birçok fikir ortaya atılmış ancak Newton ışığın aslında atomlar gibi parçacıklar olduğunu ortaya koymuştur. on dokuzuncu yüzyılda yaşayan Thomas Young adlı başka bir fizikçi ise çift yarık adı verilen başka bir deneyle ışığın parçacık değil aslında ses gibi bir dalga olduğunu ortaya koydu. Ve fizik dünyasının önüne artık kocaman ve yeni bir sorun ortaya çıktı. Işık dalga mıydı yoksa parçacık mı? Bu çok ayrı ve gerçekten anormal bir konu. Bu sebeple bu videoda dalga parçacık ikileminden bahsetmeyeceğim. Yukarı bölümde de ifade ettiğimiz gibi ses maddesel ortamdaki etki tepki sonucu meydana gelen bir ortamsal rahatsızlıktı. Ve bu rahatsızlık katı, sıvı ya da gaz maddeler vasıtasıyla hareket ediyordu.
O halde ışık için de durum aynı olmalıydı, öyle değil mi? Işık da maddenin etki tepkisinden meydana gelen, sonuçları sesten daha farklı ancak aynı mantık ile ortaya çıkan bir varlıktı. Peki ışığı taşıyan neydi? İşte bu soruya zamanın fizikçileri eter ya da esir adını verdikleri görünmez bir parçacık denizini cevap olarak masaya koydu. Young'ın çift yarık deneyinden beri artık ışık tıpkı ses gibi bir dalga kabul ediliyordu ve bu dalgayı iletecek mutlak bir ortam gerekliydi ve eter işte bu ortama verdikleri isimdi. Işık saçan eter anlamına gelen luminiferous ether ifadesi o zamanlar neredeyse tüm fizikçiler tarafından kabul gördü. Güneş sistemi ve Samanyolu galaksisi bir eter denizinde yüzüyordu. Hatta bu sebeple bir de eter rüzgarları olması gerekiyordu. Şaka değil. Gerçekten bilim camiası buna inanıyordu. Hatta bu alanda yapılan bir deney bile vardı ve bu deney sonucu verilen bir Nobel ödülü bile mevcut. İşte bu eter denizinde yüzen galaksimizde eter rüzgarları sebebiyle ortamda bulunan eter miktarı dünyanın dönüşü ve galaksinin dönüş hızına bağlı olarak her ortamda aynı olmamalı diye düşündüler. Yani eğer eter dolu bir galakside yaşıyorsak atmosferdeki havanın her yerde aynı yoğunlukta olmaması gibi eter de her yerde aynı olamazdı. Peki bu neden önemli? Çünkü eter tıpkı maddenin sesi taşıdığı gibi ışığı taşıyordu. Eterin daha yoğun olduğu yerlerde ışık daha hızlı ve eter yoğunluğunun daha düşük olduğu yerlerde ise ışık daha yavaş olmalıydı. İşte bu yoğunluğa bağlı olarak ışığın hızının farklı bölgelerde farklı sonuçlar vereceğinden emin olan bilim camiası Michelson-Morley deneyi olarak bilim dünyasına kazınmış önemli bir deneyi yapmaya karar verdi. Bu deneye dünyanın farklı bölgelerinden gönderilen ışık kaynaklarının ölçümleri eşlik edecek ve eter yoğunluğu bölgelerde farklı olduğu için ışığın hızı da her bölgede farklı olarak ölçülecekti. Peki sonuç ne oldu? Sonuçlar hiç de öyle değildi. Deney farklı bölgelerde defalarca kez tekrarlandı. Ancak sonuç hep aynı oldu. Işık her nerede ölçülürse ölçülsün sonuç değişmedi ve her ortam ve her bölgede aynı sürat elde ediliyordu. Bir süre sonra şöyle düşündüler. Demek ki her yerde eter aynı oranda mevcuttu. Albert Michelson özellikle bu çalışması için bin dokuz yüz yedide Nobel Fizik Ödülünü aldı. Deneyin asıl amacı eter maddesinin var olduğunu deneysel olarak kanıtlamaktı. Amaç olumlu yönde olmasına rağmen deney olumsuz sonuçlanmıştı. Sonunda esir denen bu varlığın olmadığı kabul edildi. Söz veriyorum, bundan sonraki videolarda sadece Einstein'dan bahsedeceğiz. Maalesef bunları bilmeden izafiyeti anlamak mümkün değildi. İşte alın buyurun size E eşittir M C kare. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.